Bismillah, bismillah. Hocam hayırdır?
Oh.
Afiyet olsun hocam.
Eyvallah, sağ ol. Niye çıkarmayacağım ki?
Tadın hocam hiç. Oh çek bakalım hocam. Oh yarasın hocama.
Oh. Oh.
Peki hocam.
Oh.
Tamam hocam. Bittiyse hemen dönelim. Maça dönelim hocam.
Bitti.
Dün gece için maça dönelim. Dün gece maçı izledin mi hocam? İzlemişsindir mutlaka.
İzledim. İzledim. Bu yaşıma kadar izlediğim en iyi Fenerbahçe Galatasaray maçıydı.
Evet. Fenerbahçe Galatasaray mı?
Evet.
Sen yanlış kanaldan eski özetleri falan mı izledin hocam?
Niye?
Fenerbahçe Galatasaray'la oynamadı ki. Başakşehir'le oynamadı Fenerbahçe.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Şaka mı yapıyorsun hocam?
Asıl sen mi şaka yapıyorsun ya? Kim şaka yapıyor ben anlamadım. Dün biz Başakşehir'le mi oynadık?
Evet. Göksel Gümüşdağ açıklama yaptı ya.
O zaman ne?
Başakşehir'in başkanı değil mi Göksel Gümüşdağ?
Ya Galatasaray Kulübü açıklama yaptı maçtan sonra. <laughs> Yani Fenerbahçe sanki dün Galatasaray...
Ya hocam.
<laughs> Öyle değil mi? Fenerbahçe dün ben sosyal medyaya bir baktım.
Ha, tamam.
Fenerbahçe Galatasaray'ı yenmiş 4-1. <laughs> Benim haberim yok.
Çünkü Galatasaray açıklama yapınca tabii.
Galatasaray açıklama yapıyor. Galatasaraylı taraftarlar bakıyorum sosyal medyada Allah infial yaratmışlar. Anladın mı? Dedim ki herhalde Fenerbahçe Galatasaray maçı oynandı. Ben uyuyakalmışım. Fenerbahçe de kazanmış gibi. Yani Fenerbahçe Başakşehir oynuyor da <laughs> o öbürleri niye bu kadar bağırıyor?
Galatasaray
Ben onu anlamadım.
bütün Türk hocam, bütün Türkiye, yemin ediyorum ben böyle bir sosyal medya, böyle bir yangın, her yer kapkaranlık, bilmem ne hocam.
Aa. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Evet. Ya. Oh, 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 oh. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi Türkiye'de ve dünyada ne salgını var?
Covid.
He?
Covid.
Covid salgını var değil mi? Bir senedir. Yaklaşık bir senedir Covid salgını var değil mi ülkemizde?
Evet.
Ya bizim ülkemizde 20 yıldır daha büyük salgın var. Salgınla yaşıyoruz. Kimsenin haberi yok.
Ne salgını hocam?
Covid'den daha büyük salgın var. Fenerbahçe kompleksi salgını var bu ülkede.
Fenerbahçe komple.
Evet, Fenerbahçe kompleksi diye bir hastalık var.
O da
Bulaşıcı. 20-30 yıldır, hatta belki de lig kurulduğundan beri bu Fenerbahçe kompleksi virüsü yaşıyor kardeşim. Millet bu salgının farkında değil. Yatıyor kalkıyor Covid salgını, Covid salgını. Fenerbahçe kompleksi hastalığı salgını var bu ülkede. Dün görmedin mi maçtan sonra? Herkes kompleks içinde. Herkes.
herkes kaybetmesini bekliyor değil mi hocam Fenerbahçe?
Evet, herkes tabii. Şimdi alışıyorlar ya bunlar. Fenerbahçe son haftalarda kaybediyor ya. Nasıl kazanır kardeşim bunlar diyorlar. Nasıl bu?
Bir şey söyleyeyim. Sadece bir şey soracağım hocam.
Buyur.
Hani bazı yorumcular, Fenerbahçeli yorumcular, biliyorsun kimler olduğunu.
Ya.
Hakem maçı oradan aldı oraya verdi dedi. Başkan Ali Koç da dün dedi ki yok kardeşim öyle bir şey dedi.
Yok tabii öyle bir şey.
Geçmişe baksınlar dedi.
Öyle bir şey yok.
Fenerbahçe dedi bileğinin hakkıyla kazandı dedi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak bir kere işte onu söylüyorum sana. Mesela Fenerbahçe yorumcusu. Fenerbahçe medyası değil mi?
Evet.
Bunlar yalan. Yalan. Yalan dolan şeyler. Niye yalan dolan anlatayım sana. Çok basit. Şimdi Fenerbahçe yorumcusu.
Niye böyle söylüyorlar? Ya Fenerbahçe yorumcusu dediğin insanlar niye böyle söylüyorlar? Fenerbahçeli bu kardeşlerimiz de, tamam mı? Birçoğu da benim arkadaşım. Bunlarda şöyle bir hastalık var. Hastalık. Objektif olma zorunluluğu hissediyorlar. Anladın mı?
Objektif olayım diye de
Ha, aman ben objektif olayım. Fenerliyim ya. Fener'in aleyhine bir şeyler söylersem millet der ki helal olsun bak Fenerli ama ha bak objektif konuşuyor.
objektif adam.
Anladın mı? Şimdi Fenerbahçe'den geri kalan büyük bir çoğunluğu şeyini almak şeyinde niyeti var. Anladın mı? Yani bunlar kurnazca işler. Tamam mı? Peki rakip takımın yorumcularında ne var? Tam tersi. Hiç allanmıyorlar. Hiç utanmakları yok. Hiç objektiflik kaygıları yok.
Geri adım yok.
Bak mesela ne oluyor? Hafta sonu Karagümrük Galatasaray maçında dünyanın en komik, en garip penaltısı veriliyor.
Evet, evet, evet.
Cagney'e değil mi?
O bile şaşırdı hocam.
Ha, Diagne bile şaşırıyor. Çünkü dünya futbol tarihinde stopere tekme atıp penaltı kazanan ilk santrafordur Diagne.
Tarihe geçti değil mi hocam?
Tarihe geçti o penaltı. Tamam mı? Orada ben Galatasaraylı yorumcuları dinliyorum. Yani Galatasaray'da eskiden top oynamış, şimdi yorumculuk yapanları. Şimdi isimlerini vermeyeyim çocukların ama herkes biliyor zaten.
Yok yok, isim vermeyelim hocam.
Yani bizimki de şey, baş harfi D, son harfi M, orta harfi V.
Bilen biliyor zaten.
Kim bu muhabir? Devrim demem ama onun gibi bir şey. <laughs> Herkes biliyor bunu. Kimleri söylediğimizi. Galatasaray'da futbol oynamış, yorumculuk yapıyor. Bak Cagney'in Karagümrük penaltısını şey yapıyor.
Tamam.
%100 penaltı. Diagne vururken engellemiş. %100 penaltı diyorlar.
Nasıl anlatıyor hocam? Ayakta bir gösterebilir misin?
Böyle yapıyor. Diagne gol atacakmış. Karagümrük'te oyuncu şöyle kalçasından engelledi. %100 penaltı diyor. Hepsi. Anladın mı? Hiç objektiflik falan umurlarında değil.
O arada Diagne şaşırmış tabii. Nasıl oluyor bu böyle?
Hiç umurlarında değil. Anladın mı adamların? Fenerbahçeli dediğim bu kardeşler de şey, centilmen, kibar, objektif, anladın mı?
Ortadan konuşuyorlar.
Evet, dili tutuluyor böyle.
Hakkaniyetli konuşuyorlar.
Dili tutuluyor. Yok kardeşim diyemiyor. Yani benim gibi böyle çıkıp ne diyorsunuz siz kardeşim?
Aslanlar gibi söylüyor.
Siz ne diyorsunuz? Bunu aslanlar gibi değil, ben gerçeği söylüyorum. Anladın mı? Bu algı nedir kardeşim? Bu algıları yapmayın demiyorlar. Anladın mı? Ama sorsan biz Fenerbahçeliyiz ama objektifiz. Hadi abiciğim, hadi hadi bu işleri bırakın. Bu işleri bırakın. Hepinizin bir hesabı var sizin Fenerbahçe üzerinizde. Ben biliyorum da söylemeyeyim. Kalbinizi kırmayayım. Hepiniz, bak bunların hepsinin hesabı vardır Devrim. Çok açık söyleyeyim sana.
Doğru söylüyorsun hocam. Doğru. %100 haklısın.
Anladın mı? Nedir bunlar? Bak bunların hesabı nedir biliyor musun? Fenerbahçe taraftarına.
Herkesi mutlu edeyim. Onlara da yaranayım.
O bir başka hesapları var. Kulüp içinde hesapları var bunların. Tamam mı kardeşim? Ha, anladın mı?
Anladım. Anladım hocam.
Oralara gelmeyince oralarda sportif direktör, antrenör, antrenör yardımcısı, altyapılarda görev almayıp dışarıda kalınca, tamam mı?
Saldırıyorlar onlar.
Saldırma. Fenerbahçe başarısız olsun, bu yönetim değişsin. Benim istediğim yönetim gelirse belki beni göreve getirirler.
Hep yıllardır böyle değil mi hocam?
Ya da benim dostlarım göreve gelir anlamıyla Fenerbahçe futbol takımının ve yönetiminin başarısız olmasını istiyorlar. Tamam mı? Sorsan bunlar Fenerbahçe kulübünde görev alınca en büyük Fenerbahçeli bunlar. Ne zaman kulüp dışındalar, görevleri yok. Fenerbahçe batsın, düşsün, düşsün ki geri gelme ihtimalleri olsun.
Yeni bir yönetim gelsin.
Tabii ki onlar tekrar gelme, onlar gelmezse, anladın mı? Fenerbahçe başarılı olursa bu düzen gidecek, gelmeyecekler ki. Niye Fenerbahçe iyi gitsin? Bak bu kadar açık net söylüyorum. Fenerbahçe taraftarlarının %90'ı hala bunu uyanamıyor. Kardeşim böyle bir şey yok. Galata varsa objektiflik, herkes objektif olsun. Hadi herkes objektif olsun. Bak bakalım 13 tane lig maçı oynanmış. Bütün takımların maçına bakın. Kim hakem hatalarından en çok puanı kazanmış, kim en çok mağdur olmuş? Özellikle 4 büyük takıma soruyorum. 4 büyük takıma. Bakın bakalım. Geneline bakın. He?
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum.